Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere bugün Marmaris'ten sesleniyor. Şu anda yanımızda Kerem Bey var. Kendilerini bu bölgede ziyaret ettik. Oldukça da güzel bir işletmeleri var. Bakalım bu işletmedeki hizmetler, faaliyetler neler? Kerem Bey bu bölgede neler yapar? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz?
Bizler deyiz. Çok sağ olun. Kerem Bey, öncelikle sizleri ve firmamızı, işletmemizi tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindeyiz? Bu serüven nasıl başladı?
Şöyle anlatayım. 2003 yılında ben Marmaris'e geldim. Marmaris'te çalışmalarımı bir komi garson olarak başladım. 2009 yılında da kendi işletmemizi açtık. 2009'dan beri de böyle devam ediyoruz.
Evet.
Otel işi, restoran, bar, sahil, bu tarz bir işletmemiz var.
Evet, aslında hani baktığınızda komilik, garsonluk belki de bu sektörün hani aslında baktığınızda sizler de işte işin nereden başlanabiliyorsa en alt noktasından başlayıp şu anda bir işletmecisiniz Marmaris bölgesinde.
Evet.
Şimdi öncelikle restorandan, kafeden bahsedelim. Buradaki ürün grupları neler? Buraya gelen misafirler nelerden yararlanabiliyor?
Genellikle yabancılara hitap ediyoruz burada. Burası turizm bölgesi olduğu için bizim sezonumuz Mayıs 1 ile 31 Ekim arası devam etmektedir. Hani gelen misafirlere güzel bir hizmet verebilmek için her türlü yemeklerimiz mevcut, barımız mevcut.
Yani aslında baktığınızda dünya mutfağı sunuluyor burada, menüde yok yok.
Tabii ki her şeyimiz mevcut. Yeter ki müşterilerimiz olsun.
Evet.
Yeter ki o memnuniyeti sağlayabilelim müşterilerimize. Yani hem turizm tanıtım amacıyla da gelen müşterilerin memnun kalması bizim için çok önemli. Hem bu şekilde turizme de bir faydamız oluyor. Gelen misafirlerin tekrar Türkiye'yi tercih etmeleri için.
Evet. Şimdi aslında baktığımızda biraz daha konsept olarak ya da dekorasyon olarak ya da manzara olarak ilerleyeceksek yemeklerin dışında baktığınızda bu bile şu anda çok güzel gözüküyor. Oldukça güzel bir manzaraya sahipsiniz.
Tabii ki. Ya bizim Marmaris'imiz cennet aslında. Yani buranın tanıtımını da yapmak istiyoruz aslında da gelen misafirlerin memnuniyeti açısından, hani görsel açısından şurası cennet baktığınız zaman hani sahillerimiz, yemeklerimiz de elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Şimdi buraya gelen misafirler burada zaten restoran, bar kısmında işte yiyecek içecekten yararlanabiliyorlar. Aynı zamanda yanlış duymadıysam eğer dışarıda bir plaj bölümü var.
Tabii ki, tabii ki.
Bundan da faydalanıyorlar.
Tabii ki gelen misafirlerimiz genellikle plajı kullanıyorlar. Oraya yemek servisimiz, içecek servisimiz de mevcut. Akşamları da bunlar canlı müziğimiz mevcut. Hani gelen misafirleri eğlendiriyoruz. Mutlu bir şekilde memleketlerine gönderiyoruz.
Şimdi diyelim ki bu gelen misafirler burada yemek yediler, karınları doydu. Biraz şöyle manzaraya baktılar, denize girdiler, dinlendiler. Evet. Kalacak yerleri söz konusu olduğunda siz bu noktada da dinlenmek istediklerinde bu noktada da yardımcı oluyorsunuz. Çünkü bir otelimiz var.
Tabii ki bizim aynen İçmeler'de bulunan bir otelimiz de var. Club Selen Otel. Gelen misafirlerimiz yer tedarikinde de bulunuyoruz. Onları orada da konaklamamız da mevcut. Hani her şekilde var. Her şeyimiz var çok şükür.
Sevgili izleyenler, duydunuz, geldiniz, yediniz, içtiniz, eğlendiniz, dinlenmek istediniz. Her şeyi bir çatı altında gerçekleştirebiliyorsunuz diyebiliriz aslında. Sizlerin önemli olan burada rahatlığı ve konforu diyebiliriz Kerem Bey tarafından düşünülen. Kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için lütfen söyleyelim, incelesinler.
Tabii ki, tabii ki bizim Instagram'da hesabımız var, Facebook'ta hesabımız var. Ibiza Beach İçmeler diye bakarsanız bizi orada da bulursunuz.
Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bu keyifli sohbet için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Tekrardan.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bizleri hem yurt dışından hem de yurt içinden izleyicilerimize seslenelim. Marmaris bölgesine yolunuz düşerse mutlaka bir gelin. Sizler de tatil planınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Marmaris'te devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.